Evet, selamlar. Var mı heyecan? <clears throat> Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Galatasaray maçı, maç öncesi canlı yayını bir seslendirme yapıyordum yeni video için, o sebepten geç açtım yayını, bilerek de geç açayım dedim. E, diğer şeyleri izlersiniz. Neydi onun ismi? Diğer kanalları izlersiniz. E, o sırada da bizim kanalı izlemezsiniz. Bari onları bir izleyin. Serhat Akınları, Merhat Akınları, ondan sonra gelin diye düşündüm. Evet, biraz kalabalıklaşalım. Ee, biraz bende bir heyecan var arkadaşlar. Galatasaray maçı öncesi. Bir kere de yanılayım yani. Geçen hafta demiştik zaten bir şeyler. Evet. Fenerbahçe'mizin on biri. Kalede Livakovic, defansın sağında Mert, solunda Oosterwolde, orta ikili Djiku Çağlar, B K'yı kesmiş. Orta saha İsmail Fred Szymanski. Ee, biliyorsunuz İsmail Fred ve yeni transferimizin oynayacağı söyleniyordu. Ama oynamıyor İsmail Fred Szymanski. Evet, koşan bir orta sahamız var. Defansın sağında Tadic, solunda Maximin, ileride de Edin Dzeko. Evet, En-Nesyri yok. En-Nesyri yedekler arasında. Ben En-Nesyri'nin yanında olsam üzülürüm. Sıkılırım. Yani koskoca bir Fenerbahçe ta- takımında oynayan bir adam olarak üzülürüm, sıkılırım, depresyona girerim yani. yirmi milyon almışım ama yedeklerdeyim. Şimdi bakalım, kadromuz iyi arkadaşlar. Dediğim gibi kalede Livakovic, defansımızda Djiku Çağlar, sağda Mert, solda Oosterwolde, orta saha üçlüsü İsmail Fred, Szymanski, Tadic, Maximin ve ileride Dzeko. Şimdi Galatasaray orta sahasına göre bizim orta sahamız daha böyle bir çalışkan, daha çok koşan bir orta saha diye düşünüyorum. Galatasaray'ın on birini de verelim arkadaşlar. Evet, Galatasaray'da kalede Fernando Muslera var. Defans Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan, Sanchez, Jakobs. Orta saha Mertens, Torreira, Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz, Sara ve Osimhen. Galatasaray tek forvet çıkıyor. Only you. Evet, Galatasaray beşli orta saha. Gabriel Sara. Evet, şu an işte işler rengi biraz değişti. Ben çift santrafor çıkarlar diye düşündüm ama tek santrafor çıkmış. Galatasaray beraberliğe gelmiş belli yani, adamlar berabere kalsak bir şey kaybetmeyiz derdindeler. Biz de kadromuzu bozmamışız. Şimdi ne olur? Şimdi orta sahada oldukça bir satranç oynuyor şu an Okan Hoca'yla e, Jose Mourinho hocamız bir e, satranç oynuyor. O da orta saha, tamamen orta sahada geçecek bir maç. Çünkü bizim orta sahamız baktığın zaman İsmail Yüksek gibi, Fred gibi koşan ve aynı zamanda on numara oynamasına rağmen mücadeleyi hiç bırakmayan Sebastian Szymanski gibi adamlardan oluşuyor. Büyük ihtimalle bizi bu adam kanatlardan vuracak. Tadic ve Maximin'in olduğu kanatlar. İşte iş burada arkadaşlar. Tadic ve Maximin'e düşüyor. Tadic ve Maximin koşarlarsa işler değişir.
Abi adımı okur musun demiş Alperen'in günlüğü. Okuruz tabii kardeşim, ne demek. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki ee, bizim orta sahamızda çok, çok koştu. İşler kanatta bitiyor arkadaşlar. Söylediğim gibi Fenerbahçe'de işler kanatta bitiyor. Fenerbahçe'de oyuncular eğer ki kanatlardaki iki oyuncusu çok koşarsa bugün işin rengi oldukça değişir arkadaşlar. Ama işte kanatlardan zaten e, ben bu hafta haberlerde okumuştum. Okan Buruk kanatlarını Fenerbahçe'nin güçsüz demişti. İşte orada Galatasaray'ın beş defansa çıkması işi iyice enteresan hale getirdi. Yani baktığımız zaman evet e, defansı da güçlü kurmuş. Şimdi iş burada bizim futbolcularımızda. Şimdi bu bir maç değil. Bunu bir baştan konuşalım. Bu bir futbol maçı, spor, dostluk, kardeşlik falan hikaye. Yemezler onlar. Bu bir maç değil yani futbol maçı da değil. Bu Fenerbahçe futbolcuların bir gurur, onur maçı. Şampiyonluğunu da yemişim. on senedir kazanamıyoruz. Hiçbir şey kaybetmedik büyüklüğümüzden. Kupada alamıyoruz yıllardır. Hiç problem değil. Avrupa'da başarı yok. Kabul. Hiçbir şekilde başarı yok. Evet. İşte or ilk e, nasıl konuşamadım bir türlü. Ligdeki orta sıradaki takımlara yeniliyoruz. Okey. Tamam. Berabere kalıyoruz. Okey tamam ama bir dakika burada dur. Şimdi bir dakika burada duralım. Bu maç bütün Fenerbahçe taraftarının yirmi beş milyonun hayata tutunma maçı. Gençlerin Fenerbahçeli olmalı maçı. Diyeceğim gibi arkadaşlar, eğer ki futbolcular, Fenerbahçe futbolcuların zerre namusu, zerre haysiyeti, zerre gururu varsa, zerre onur, zerre gurur taşıyorlarsa, teşekkür ederim kardeşim, iyiyim. Bu maçı alacaklar. Bunun başka bir lamıcımı yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Eğer ki yarın Fenerbahçeli çocukların okula giderken, Fenerbahçeli insanların işine giderken mutlu olmasını istiyorlarsa Fenerbahçeli futbolcular lamıcımı yok, bu maçı alacaklar. Yan yattı, çamura battı gibi şeyleri ben kabul etmiyorum. Fenerbahçe taraftarı da kabul etmesin. on seneden gelen beri başarısızlık var. on seneden beri Galatasaray artık böyle büyük bir üstünlük kuramıyoruz. Ben anlamam. Bu maçta şöyle olur, böyle olur, taktik, teknik falan da hikaye. Söyle, zaten konuşma başında söylemiştim. Hepsi hikaye arkadaşlar. Çıkacak Fenerbahçeli futbolcular iki oynuyorlarsa yirmi yedi oynayıp bu maçı alacaklar. Bunun başka bir dilacım lamıcımı yok. Zaten Galatasaray beraberliğe çıkmış. Kontrataklarla büyük ihtimalle gol, gol arayacaklar. Adam gibi. Merhaba kardeşim. Adam gibi oynayıp bu maçı alacaksınız arkadaş. Ben başka bir şey anlamam. Transfer hatası yaptım, yönetim yaptı. Ben yönetim de anlamam. Bu maç bizim için bir onur maçı arkadaşlar. Çıkacaksınız kardeşim. Bu sene Galatasaray'a yenilmeyeceksiniz. Olanlar zaten ortada. Adamların sizi neyle itham ettiği ortada. Adamlar sosyal medyada güçlü. Adamlar hakemlerle güçlü. Adamlar federasyonla güçlü. Ama bu maç Fenerbahçeli futbolcular, size söylüyorum. Sizin maçınız. Çıkacaksınız. İki kişilik oynayacaksınız. Üç kişilik oynayacaksınız. iki sıfır maçı alıp bitireceksiniz arkadaşlar maçı. iki sıfır. Senin, benim adım ne demiş? Bilmiyorum kardeşim sen adını. Bu maçı çıkıp alacaksınız. Başka yolu yok arkadaşlar. Fenerbahçeli futbolcular size söylüyorum. Yani bunun bir affedilir tarafı da yok. Ben beraberliği de kabul etmiyorum.
Ben e, yenilgiyi zaten kabul etmiyorum. Çıkacaksınız kardeşim. bir sıfırda olsa, yarım sıfırda olsa geçen sezon orada Çağlar'ın golüyle yendiğimiz gibi çıkıp yeneceksiniz. Selamlar, epeydir arşiv videosu gelmiyor abicim. Gelecek kardeşim. Artık T V'ye geçtik biliyorsun, sadece çizgi roman sohbeti yok. Benim adım Ra- Rahim demiş. Merhaba kardeşim. Dediğim gibi Fenerbahçe futbolcularına buradan söylüyorum. Çıkacaklar. Adam gibi, insan gibi mücadele edip bu maçı kazanacaklar. Bu sene de artık şampiyon olacaklar. Artık lamıcım yok bu işin. Ya yan yattı, çamura battı, öyle oldu böyle oldu yok. Çıkacağız, alacağız. Evet, e, yayındaki arkadaşlar bir skor tahmini alayım sizden. Sizce kaç kaç biter? Bir skor tahmini yaparsanız. Okan Buruk demiş ki biz hafta içi bir maç oynadık. Bu açıdan dezavantajlı bir durumdayız ama hazırız demiş. Okan Buruk hazırız demiş gene de. Fener alacak mı anladım ben. Bir şey yazmışsın kardeşim ama. Evet, Aziz Yıldırım Galatasaray'ı yeneceğiz ve yeni bir süreç başlayacak diyor arkadaşlar. İnşallah başkanım. Evet. Evet, skor tahminleri alalım bakalım arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Maç neler olur? Sercan Hamzaoğlu o yönetimin ee, abisi var ya, yönetimin adamı. Şahsi düşüncem Amrabat ilk on bir başlamaz. İsmail Yüksek çok iyi. Ancak Amrabat çok hazır hale gelmiş. İdman performansları inanılmaz derecede iyi. Kesinlikle sürat, süre alır demiş. Bakalım reis ne olacak? Yani keşke taktik de verseydin de Okan Buruk'a maçtan önce. Değerli yönetimin adamları, yönetimciler. Evet arkadaşlar, durum böyle. Ben ee, heyecanlıyım. İnşallah maç sonunda, inşallah maç bittikten sonra sizle şöyle neşeli bir yayın açar, konuşuruz. Dediğim gibi e, taraftarlarımız güzel tezahüratlarla <laughs> karşılamış Galatasaraylıları. E, maç içinde de Galatasaray tribünlerine karşı güzel, gayet hoş şekilde Galatasaray tribünlerini selamlamışlar. Evet, saat artık kırk geçiyor ve Fenerbahçe maçına artık hazırız. Biliyorsunuz Fenerbahçe kulübü ünlülerden bir sürü derbi mesajı aldı. Ünlüler, Fenerbahçeli ünlüler derbi mesajı verdiler. Ve biz de hazırız artık. Ne yapalım, ne edelim? Şu maçı alalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Maç sonu herkesi buraya bekliyorum.